E, hakikat nasıl anlatayım rabıta, rabıta, rabıta. Kaç kitap oldu anlattığım rabıta, Gavs-ı Gaznevi'nin hayatı, edeple varış bu. Sonra Gavs-ı Bilvanis. Rabıta yok. Namaz yok. Yalnız şeyhin ismi çok. Kimin müridisin? İyi olsun, hamdolsun o var. İyi iyi, o kadar var. Ey Salik! Abdülgani Nablusi Hazretleri Naciye kitabında şöyle ifade etmiş. Ey Salik, bu gayenin husulü çalışma, uğraşmaya bağlıdır. Bu devleti adama boş yere vermezler gel. İnanmazlar bunu, yarbay uydurdu derler. Nereden okuduğumda unuttum. Ey Salik, yeşil boya, hep sen yeşillere geliyorsun la. Bağır!
Ey salik! Bu gayenin husulü çalışma ve uğraşmaya bağlıdır. Bu devleti boş yere vermezler.
Çalışmak ne? Çalış. Oku bir daha.
Ey salik! Bu gayenin husulü çalışma ve uğraşmaya bağlıdır.
Devam.
Bu devleti boş yere vermezler.
Ya. Hepimiz bu makam bulmak istiyoruz. yedi senelik sofi, yirmi sekiz senelik sofi, otuz bir senelik sofi. Seneyle sofilik olmaz ki kurban. Sofilik kemalatla ölçülür. Nefis mutmaineye girerse, letaifler çalışırsa, nefi ispat hatmi tehlili, Kavsum kızıyor bana, sen pişirmeden acele veriyorsun. Ben de utanıp utanıp arttırıyorum. Boş çıktı bugünkü sohbette. Hallerimiz boş çıktı. Rabıta bulunmadı efendi. Son kağıdı da kopardı.